Heh. Heh. Hazır mısın?
Abi bak çok kararlıyım. Allah aşkına. Ne olursun rica ediyorum. Beni vazgeçirmeye çalışma. Ne olur.
Tamam. Ne vazgeçireceğim oğlum? Sadece abin olarak merak ediyorum. Nereye gideceksin? Ne yapacaksın? Neyle geçineceksin? Nerede yaşayacaksın? Bunların bana cevabını ver. İstediğin yere git. Hatta istediğin yere seni ben götüreyim.
Bilmiyorum ki. Düşünmedim. Önemli değil zaten. Bir gideyim de. Gider bir iş bulur çalışırım.
Ne?
Bir iş bulur çalışırım. Ne var ki bunun işi? Tek başımayım. Nedir yani?
Çalışırsın.
Ne gülüyorsun be?
<laughs> Komik.
Ne komik olan ne?
<laughs> Babam sana iş bul diyor. Sen buna kızıp evden kaçıyorsun. Ama yine çalışmak zorunda kalacaksın. Yani komik. Kaçmana gerek yok ki.
Komikmiş hakikaten. Yani iş bulmak için kaçmak gerekmiyor tabii.
Yani.
E işte ya mesele sadece iş meselesi değil ki. Sen evlendikten sonra iyice bana sardı ya.
Sen de biraz suyuna git be oğlum. Babam biliyorsun, babam biraz farklı bir adam. Ama emin ol, yani o söylediği hiçbir şey seni kızdırmak için, üzmek için değil, senin iyiliğin için be oğlum. Sen babamı bilmiyor musun ya? Babam duygularını biraz farklı ifade ediyor.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Babam sana en son ne zaman sarıldı?
Nasıl yani?
Soru çok basit değil mi abi? Babam sana en son ne zaman sarıldı?
Düğünümde, nikahtan önce bu odada, burada oturuyordu. Ben senin yerinde oturuyordum. O zaman sarıldı.
Ben bana sarıldığını hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. O kadar uzun zaman oldu ki.
Git sen sarıl. <laughs> Büyümeyeceksin oğlum sen ya. <laughs>